Klonal kestane anaç adaylarının klasik ve yeni nesil tekniklerle in vitro çoğaltımı isimli bir proje yapan Doktor Öğretim Üyesi Burak Akyüz, proje ekibi Profesör Doktor Ümit Serdar, Doktor Öğrenci Üyesi Mehmet Tütüncü ile birlikte köklenmesi zor olan kestane bitkisinin yeni nesil teknikler kullanarak doku kültürü yöntemi ile köklendirilmesi ve böylece Türkiye'nin ilk yerli ve milli klonal kestane anaçlarının çoğaltılmasını hedefledi.
Özellikle kestane normalde tohumdan çoğaltılan bir meyve türü ve tohumun üzerine aşılama yapılıyor. Ancak bu durum hem sattığımız o tohumu toprağa gömmüş oluyoruz hem de genetik bir açılım olmuş oluyor. Yani tohumdan çıkan bitkiler birebir aynı bitkileri vermemiş oluyor. Bu yüzden bizim klonal anaçlara, yani aynı klon olan anaçlara ihtiyaç duyuyoruz. Bu kapsamda, bu proje kapsamında biz klonal olarak kestaneyi çoğaltmayı hedefledik ve bu çalışma sonucunda da ilk yerli ve milli anaçlarımızı elde etmeyi hedefledik. Proje kapsamında 3 dönem aşılar yapıldı gençleştirme uygulamasıyla. Çünkü kestane doğal haliyle normalde köklenmeyen bir meyve türü. Bu amaçla biz bunları daha genç dokulara aşılarak nasıl köklendiririz bunu hedefledik ve tohumun, çimlenmiş tohuma özellikle aşılar yaptık ve buradan daha sonrasında elde ettiğimiz sürgünleri yine laboratuvar ortamında doku kültürüne alarak burada bunların çoğaltma ve köklenme katsayılarını tespit etmeye çalıştık. Hangi aşamada daha iyi köklenme olacak bunu belirlemeye çalışıyoruz ve bir protokol oluşturarak demin de dediğim gibi yerli ve milli ilk kestane klon anaçlarımızı elde etmeyi hedefledik.